Hepinize merhaba arkadaşlar, Gece Gamerı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Supermarket Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Burada yeni oyun diyor, devam diyor, ayarlar diyor ve çık diyor arkadaşlar. Ben hemen şöyle bir yeni oyuna basacağım. Yes dedim. Ben önceden bir girdim arkadaşlar oyuna, ben bir baktım, ondan dolayı uyarı verdi. İngilizce çok bilmediğim için, hatta hiç bilmediğim için. Şimdi şurada bilgisayarını kullanarak ürün sipariş et diyor arkadaşlar. Hemen şurada tıkladım, toptancı dedim. Şimdi ne kadarım var? 50 dolarım var arkadaşlar. Şuradan bir tane şöyle mısır gevreği deyip şöyle sepete girip sipariş edelim arkadaşlar. MNSC'ye basıp şu kapının önünde kutu var. Hemen alıp hemen şuraya dizelim. Evet, hemen gidip şunu geri çöpe atalım. Bu arada arkadaşlar burada zaten etiket var. Etikete basıp burada zaten piyasa fiyatı yazıyor. Ortalama maliyeti de 3 dolara geliyormuş arkadaşlar bunun fiyatı. Hemen şuradan 6 dolara satalım. 6.00. Hemen tamam dedik ve şimdi hemen şöyle marketimizi açalım. Evet şimdi dur bir dakika, bir şuraya girelim. Başka bir şey var mı ya ucuz olan? Nasıl he, bir tane şundan sipariş edelim. Tamam. 2 tane ürünümüz olsun arkadaşlar. Niye tek çeşit olsun ki, değil mi? Hemen şöyle bir tane daha un sipariş etmişiz arkadaşlar. Hemen şunu hemen şöyle şuraya koyalım ya, aynen. Hemen şöyle G'ye basıp şuraya koyalım. Onu sonra atarım. 3.71 diyor arkadaşlar. Hemen şöyle 3.75 diyelim arkadaşlar. 4 dolar da 4 dolar da bizim kendimizin için karımız olsun. Hemen şöyle geçirdik, parayı aldık. 4 dolar diyor. Yani 4 dolar para üstü vereceğim. 1, 2, 3, 4 ve siparişe basıp satışı onayladık. Hemen un aldık. Post cihazını aldık. Bir de 0.79 cent. Evet, gerçekten 79 cent için 3.75 ve onayladık satışı. Hemen geçirdik. Para verdi bu sefer. 90 dolar. Şöyle hemen 2.20'lik verelim. Ve şöyle 25 cent ve siparişe bastık. Satışı onayladık. Şöyle bunlara şimdi 4 cent, pardon 4 dolar vereceğiz. Hemen şöyle bir daha siparişe basıp satışı onayladık. Bu sefer de 1.25, 1 dolar 25 cent verdik gitti. Yani dur bir dakika, acaba şeyimizin ismini yapabiliyor muyuz? Marketimizin ismini. Yok, süpermarket diye yazıyor. Çöpü de atalım ya. Niye burada ki bu? Hemen şöyle. Bu arada shift'e basarak daha hızlı gidiyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi zaten. Hemen şöyle oturalım. Daha doğrusu ayakta kalalım. Böyle 9.75 75 cent. Unumuz bitti ve tekrardan 43 centimiz oldu. Hemen şöyle toptancı deyip şöyle bir tane daha un sipariş edelim. Çünkü unumuz gerçekten çok az kaldı. Hemen şöyle ESC dedik zaten. Hemen gidip şöyle unlarımızı tekrardan rafa yerleştirelim. Evet, bu da kaldı burada fazladan. İyi kalsın. Azalınca koyarız. Bakın mesela azaldı bile. Sen de hemen krakeri al ve gel. Bu arada görevimiz varmış. Neymiş? 25 tane müşteri tamamla. Yani alışveriş tamamla. Tamam. Tam para vermişsin.
O zaman niye bekliyorsun? Verdiğini bile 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 bekliyor ya. Parayı alalım. Kaç dolar eksikmiş? Daha doğrusu para üstü vereceğiz. 90 alalım. Bu arada sağ tıka bastım. Mouse'da sağ tıka bastım. Milletin gelmesini bekliyoruz. Şimdi ESC'ye basıp bir geri diyelim. Evet. Hemen bir müşterimiz daha geldi. Aha kel. Keşke vurabilseydim ya. Bu arada burada arkadaşlar şimdi böyle yönetim var. İşte buradan ürün lisansı 200 bin lira. Ondan sonra şuradan hemen bir çarpıya basalım. Banka diyoruz. Burada kredi falan çekebiliyoruz arkadaşlar. Acaba alsam mı kredi? Ya da yok ya, ne gerek var. Un gerçekten bana bayağı bir kazandırıyor. Ben bir tane daha un sipariş edeyim anca. Da bankada kaldım. Burada da bu arada fatura falan gelince ödüyorsunuz yani arkadaşlar. Bu arada burada bir sürü şey var. Dur bir dakika, şu müşterilere bakayım. Hepsinden birer tane sipariş edeceğim. Hemen şöyle hepsinden şöyle birer tane siparişimizi edelim. Ekmek, un, yağ, makarna, bir de toz şeker. Bir tane şöyle şey sipariş edelim. Neydi o? Mısır gevreği. Evet, mısır gevreğimizi de sipariş ettik. Hemen şöyle koşa koşa anam. Oğlum kule mi yaptınız lan buraya? Hemen şöyle R'ye basarak fırlatalım. Şuraya dizelim arkadaşlar hemen şu yağları. Şu ışığı da açalım da. Şöyle girip 19.50. Okey. Hemen şöyle tamam dedik. Ama bir dakikanızı alacağım. Şimdi birisi falan gelir yağ alır. Ondan korkuyorum. Şimdi hemen şöyle 4.50. Lan 45 yaptım. <gasps> Yağ aldı. Hayır ya, yağ aldı. Ya 2,5 liraya yağ gitti ya. Üf. Neyse. Şöyle 6.00. Okey. Bak hele ya. Pardon, 1.5'a gitmiş hatta. Ya şu müşteriler gitseydi artık, neyse zaten kapanmasına az kaldı. Hemen 50 sent sen de git. Kia merhabalar, hoş geldiniz. 11 dolar. Okey, hadi git. Tamam, şimdi mağazamız kapandı. Hemen şöyle şu kutuyu gidip bir çöpe atalım ilk önce. Oğlum mağaza kapandı. Hey, nereye gidiyorsun lan sen? Allah Allah, oğlum mağaza kapandı halen burada ya. Okey tamam. Şimdi hemen şöyle şu toz şeker sanırım bu. Şöyle hemen şunu şuraya dizelim. Burada un var. Hemen şöyle unu tekrardan şuraya dizelim. Burada ekmek var. Şuraya dizelim o zaman ekmeği de. Kraker hemen şuraya dizelim. Karna kalmış arkadaşlar. Karnayı da şu en alta dizelim o zaman. Neyse şuraya hemen bir enter'e basıp uyuyalım arkadaşlar. Mağaza seviyesi artı 32 puan almışız. Gelirimiz 162 dolar. Tedarik giderleri de 152 dolarmış arkadaşlar. Günlük masraflar bugünden itibaren günlük faturalar gelecek. Son ödeme günleri gelmeden bilgisayardan ödeme yapmayı unutma. Yoksa otomatik ödenirler. Bu dükkanın şeyi de var değil mi arkadaşlar? Faturası. Ne kadar fazla elektrik cihazın olursa faturaların o kadar artar. Şöyle bir dakika, buradan değil, yönetim. Faturalar. Ha, bugünden itibaren dedi ama. Şöyle hemen şunların etiketlerini girelim. Ne diyormuş burada? 4 dolar. Şu yağı zaten tamam belirledim. Kanalınki 3.20 dolardan satalım. 3.20 dolardan satalım. Bu zaten belirlemişim. Şöyle toz şeker 4.5 dolardan satalım arkadaşlar. 5.00. Bizim de diğer marketlerden bir farkımız bu olsun artık. Değil mi arkadaşlar?
Hemen şöyle açtık. Bu arada 60 dolarımız da cepte. Raflarımız da dolu hepsi. Şurada alışveriş tamamla son 2 tane daha kalmış. Ve bu zaten bundan sonra sanırım bir satış lisansı mı ne alman lazım? Ürün lisansı mı ne? Evet. Open'ladım. Şu an dükkan açık. Şu anda gelmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Sanırım şu siyah gömlekli olan adam gelecek. Hayır be, gitti şuradan. Neyse. Bakalım hele bir kim var kim yok. Gel abim bak bak şurada market var. Gel abim gel. Bir markasına bakmam lazım. Avuç sanırım. Lan oğlum nereye çarpıyorsun? Beni de götür. Aha beni de götür. Ah ya, beni götürmüyor. Neyse. Gel gidelim hemen şöyle, şimdi müşteri falan gelir. Geldik. Evet ve müşteri geldi. Hemen şöyle bastık. Alalım hemen şunları. Kartmış. 40 dolar 87 sentimiz oldu. Bilgisayarı kullanarak bir ürün satış lisansı satın al. Yönetim diyoruz. Lisanslar dedik ve 200 dolarmış. O zaman biz de şuradan bari birazcık borç çekelim değil mi arkadaşlar? Banka. Böyle 15 günlük çekelim o zaman. Evet çektik. Maşallah. Maşallah. Şöyle hemen şunları geçirelim. Bir dakika dur. Dükkan kapalı artık. Dükkan kapalı çünkü bayağı bir eşya alacağım şimdi. Dizmem lazım onları. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar gel gelelim 940 bin dolarımız var arkadaşlar. Şöyle bir toplam, pardon toptancı değil. İlk önce şöyle bir burada lisanslar deyip hemen şöyle şunu alalım. Okey. Şimdi toptancı dedik. Mobilyalar dedik. Bir tane buzdolabı alalım. Hemen şöyle sepete girdik ve onayladık arkadaşlar sepeti. Hemen şöyle çarpıya bastık ve artık toptancı yine dedik. Mısır gevreği. Şimdi bunların hepsinden birer tane alacağım arkadaşlar. Ya da bir dakika ya, hepsinden ben birer tane alacağım. Şimdi para falan yetmez. Birer tane alalım biz. Çok olmaz şimdi. Sanırım ben yumurtayı alamadım ya. Evet yumurtayı alamadım. O zaman şimdi aldım. Bakalım öyle bir 3, 6, 9, 10. Ben bir tane daha bir şey almamışım. Neyse. Onu ben anlarım zaten şimdi. Hocam maşallah. Şuraya koyalım o zaman. Şöyle buzdolabına. Heh, okey. Şuraya koyduk. Bu neymiş? Bu un. Ya bunlar niye burada boş dursun ki? Buraya koydum. He, şuraya da dizelim şunu. Şunu bırak. Şöyle bir tane daha alalım. Şunu da bırakıp gidip şuradan ışık açalım ya. Çok karanlık oldu. Hemen şuradan bu neymiş? Tuz. Ay, pardon toz şeker. Şuraya dizdik. Evet bu neymiş? Gevrek. Bu kalsın ama. He, bu kalsın. Hani iki tane gerek yok zaten, gevrek çok almazlar bu kadar şey olduğunu. Yumurta, bu yumurta dolaba diziyor arkadaşlar. Yumurtayı şöyle yukarı mı dizsek? Yok. Şuraya koyalım. Evet yumurtalar da bitti. Evet yumurtalar da bitti. Bu neymiş? Yağ. Hemen şöyle yağı da şuraya dizelim. Ya arkadaşlar biliyorsunuz mu? Bu akşam gözüyle olmuyor. Şöyle bir uyuyalım. Ay eşyalar çalındı diye kork. Eşyalar çalındı diye gerçekten çok korktum. Şurada hemen şöyle makarna dizelim şuraya. Bunları şöyle iki tane dizelim yani ne olacak sanki. Şöyle şunu da şuraya koyalım. O su paketini. Peynir var burada. Hemen şöyle peynir de şuraya koyalım. Dizelim. Peynirlerimiz bitti. Neymiş? Kahve sanırım bu. Hemen şunu da açıp şuraya koyalım. Şimdi hepsine bir tane birer tane de yedek İstetmem lazım. Şunu hemen şuraya mı dizsek acaba? Şimdi isteyeceklerim neler? Bir paket, pardon, bir kutu ekmek, makarna, toz şeker, toz şeker, makarna, bir de şu çaydan istetelim. Ekmek bir de. Şimdi toz şeker, makarna, ekmek, çay. Şöyle girelim. Şöyle makarna. Şöyle hemen sepeti onayladık. Şöyle bir yönetime girelim. Fatura diyelim. Faturamız gelmiş. 3 dolar ya. Bu az. Şunlar geldi. Hemen şöyle alalım. Şu siyah çayı. Şu siyah çayı şuraya dizelim. O siyah çayı oraya dizdik. Bu neymiş? Bu toz şeker. Hemen alıp şuraya dizelim. Tamam, eksik yok artık. Hemen buraya koyalım. Daha ben bunların daha etiketlerine gireceğim ya. Bu sorun işte. Şuraya da koyalım. Şuraya da dizelim. Bu da oldu, tamam. Şunu hemen şuraya koyalım. En azından bittikçe koyarız arkadaşlar. Bu ne? Tavuk. Pardon. Tavuk diyorum ya, makarna. Tamam, bu da bitti. Şimdi dışarıda bir şey kalmadı değil mi? Tamam, bir şey kalmadı. Hemen şunların etiketlerine girip bakalım bu tamam, eksilmiş bu. Bununki de aynı. Çayınkini girelim. 6 dolardan bunu da verelim. Altın nokta. Şöyle şununkine belirleyelim. Oo, bu bana çok iyi kazandırır ha. Bana bayağı bir iyi kazandırır. Ama dur, belki artış eksik. Yani belki artış ya da eksilmiş olabilirler. Genişletme satın al ve mağazayı genişlet. Bakarım, genişletirim belki. Ya da genişleteyim mi? Ne kadar acaba? Ne kadarmış? 350 dolar. Daha burada da bir sürü genişletme yerleri var. Alan 5. Ey hey, 6700 dolar, 201 dolar. Maşallah, bu oyun nasıl biter? 2 nokta. Tabi gördün ucuz malı, al ha al dolaptan. Evet, müşterilerimiz geldi. Bayağı bir geldi. Siyah çay maşallah neredeyse 300 dolarımız oldu. Evet, 304 dolar 58 sentimiz oldu arkadaşlar. Gerçekten yani iyi bir para oldu. Evet, bir müşteri daha geldi. Hemen şöyle karttan bir su için karttan çekim mi yapılır ya? Ben ne kesinti yapıyorum ha. Maske böyle. Ben bir tane şöyle süt sipariş edelim ya. Bende niye süt yok ki acaba? Siparişimizi ettik ve geldi. Uyumadan önce bir de bir bütün ürünlerimizi de sıfırlayalım. Ki en azından bundan sonraki gün uğraşmayız. Şunu şöyle silelim. Yatma zamanı arkadaşlar. Hemen şöyle enter deyip bir yatalım. Günümüz geçsin. Hemen şöyle bir şu etiketleri etiket diyorum ya. Şu rafları bir dolduralım. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Şu anda bir tane daha görevimiz var. Bilgisayarı kullanarak bir genişletme satın al ve mağazayı genişlet diyor arkadaşlar. Saatimiz 8, 279 dolar nokta 57 sent. Bir dakika dur ama değil. Faturamızı ödeyelim mi sonra değil. 273.91 sent dolarımız var arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Supermarket Simulator'ı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.